Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomda sizlere haftalık nasıl beş gigabayt alınır bundan bahsedeceğim. Bazı videolarımda bahsettim ama izlenmiyor arkadaşlar. İzlemediğiniz için de yapamıyorsunuz. Yapamadıktan sonra da yorumlara bana işte olmuyor şöyle de böyle diye yorum yapıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar benim size anlatacağım yolları iyi izleyin ve iyi dinleyin diyorum. Ve ayrıca şunu da söyleyeyim. Bundan önceki paylaştığım videoda ne, nasıl detaylarından bahsedeceğimi anlatmıştım. İşte o videodan sonraki videoda bu arkadaşlar. Nasıl aylık üç ayda iki yüz iki yüz yetmiş gigabayta kadar ve altı ayda üç yüz yetmişti galiba. O videomu izlediyseniz anlarsınız. Nasıl internet aldım ben size orada anlatmıştım. Burada da haftalık beş gigabayt interneti nasıl alıyorum ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere B I P'in e, hediye avı diye bir şey var. Yani çoğu kişi biliyordur bunu. Bunun detaylarını bilmiyorlar. Yani çoğu da bilmiyor, bazıları biliyor. Ben bunun detaylarından sizlere bahsedeceğim. Arkadaşlar B I P'in hediye avı var. Bu hediye avına geldiğimizde bakın ben şimdi sizlere göstereceğim. Bu servisler bölümüne eğer ki siz e, bunu hiç almadıysanız, hediye avına hiç girmediyseniz burada daha fazla bölümüne gelip keşfete tıklayıp keşfetten hediye avı diye yazdığınız zaman zaten bakın aşağıda yazıyor B I P hediye avı diye. Buraya tıkladığınızda ava katıl var, takibi bırak var. Ben zaten takibe katılmıştım arkadaşlar. Çoktan beri zaten o internetleri bunun sayesinde alıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın ben size puanımı göstereceğim. Şu an hediye avında bugün günlerden salı. Hediye avında kaç puanım var ondan bahsedeyim sizlere hemen. Bakın yirmi altı bin üç yüz on benim puanım var. Bana yakın, en yakın olan kişininki de yirmi altı bin beş yüz yetmiş. Yani ben ona yakınım. Onunla benim aramda ortalama iki yüz elli puan falan bir şey var arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim sizlere. Bir saatlik arama yaptığınızda on sekiz bin puan veriyor arkadaşlar. Saatlik aramanıza on sekiz bin puan veriyor ve o bir saat dolduğu zaman otomatik kapanıyor. Peki nasıl bu arama yapacağız? Bip'ten bip'e yapacaksınız arkadaşlar. Bip'ten hani her yöne dakika geliyor ya, öyle değil. Bip'ten bip'e, yani size şöyle söyleyeyim, WhatsApp'ta nasıl WhatsApp kullanırken karşı tarafı ararken WhatsApp'tan WhatsApp'ı arıyorsunuz. Aynı şekilde bip'ten bip'e arayacaksınız veya bip'ten görüntülü arayacaksınız. Arkadaşlarınızı, çevrenizdekini arayacaksınız. Puanınız anca o şekilde işler. İşledikten sonra bakın ben size bir örnek vereceğim. Burada benimki yirmi altı bin üç yüz on. Bana yakın mesela diyelim ki bu kişininki de yirmi bin. yirmi altı bin beş yüz yetmiş yazan kişininki de yirmi bin diyelim. Aslında benim şu an puanım daha işlemedi. İşledikten sonra zaten benimki ortalama otuz beş bini falan bulur. Bir yarım saat puan aramayı yaptıktan sonra ortalama yarım saat sonra puanlarınız işliyor. Onu da burada hemen belirtmek isteyeyim.
Şimdi arkadaşlar mesela diyelim ki benim puanım oldu yüz seksen bin. Bana en yakın kişininki de yüz yetmiş beş bin diyelim. Aramızda beş bin fark var. Pazar gecesi on ikiye kadar bu puanlar işliyor arkadaşlar. Paz-, Pazar gecesi gece on iki olduktan sonra işlenen puanlar önemlidir. Ve hemen şunu da söyleyeyim. Siz eğer bakın burada beş, beş bindeki biplinin puanı yirmi altı bin beş yüz yetmiş yazıyor. Siz eğer oradaki kişinin altına düşerseniz, mesela ben oradaki kişinin altına düşmüşüm. Yani bugünün pazar gecesi sayalım. Saati de on bir otuz sayalım. Benim yirmi altı bin üç yüz on, onunki yirmi altı bin beş yüz yetmiş. Buradaki minimum sayıyı gösteriyor. Eğer siz onun altına düşerseniz, şu an ben onun altında olduğum gibi düşerseniz beş gigabayt interneti yarın sabah pazartesi kabul edelim alamazsınız. O yüzden sizin bu beş bindeki, yani bakın burada beş bindeki biplinin puanı yirmi altı bin beş yüz yetmiş yazan yerden siz devamlı yüksek duracaksınız. Mesela oradaki kaç yazıyor? yirmi altı bin beş yüz yetmiş. Sizinki otuz bin olacak, otuz beş bin olacak. Siz eğer onun altına düşerseniz, tıpkı benim burada olduğu gibi yirmi altı bin üç yüz yazıyor ya, yirmi altı bin üç yüz on, onunki de yirmi altı bin beş yüz yetmiş. İşte ben yarın sabah olsun pazartesi sayalım, ben beş gigabayt interneti alamam arkadaşlar. Bu şekilde yaparak beş gigabayt internetinizi alabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi bundan önceki de paylaştığım videoda nasıl internetlerimi almışım, ne kadar altı ayda üç ayda internetleri kullanmışım gördünüz. O yüzden siz de bu şekilde yaparak internetinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Allah'a emanet olun. Bahsedeceğim videolar bu kadardı. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz.